Bilgi alabilir miyiz?
Şu süreçte antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Tekvando antrenörüm ayrıca Sevcan Çiçek. Yaklaşık antrenmanlarımız 15-20 kişi, 10 kişi gruplarla antrenmanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Yani yine tabii ki hedefimiz pandemi süreçleri bittikten sonra sporcularımızı uluslararası arenalarda Türkiye şampiyonlarına müsabakalara hazırlayabilmek. Bugün de amatör spor haftası açılışı nedeniyle kendi sporcularımız arasında ufak bir etkinlik yapacağız müsabaka tarzında. Tabii aralarında yine iyi olan sporcularımız, üstünlük sağlayanlara gençlik spor olarak madalya takdim edilecek. Bu şekilde antrenmanlarımıza zaten devam ediyoruz. Yine antrenmanlara gelmek isteyen aileler, sporculara kontenjan açığı oldukça antrenmanlar almaya devam edeceğiz.
Hocam kaç öğrenciniz var?
Şu an toplamda 25-30 civarında bir sporcu potansiyelimize devam ediyoruz.
Yaş
Yaşlarımız 5 yaşla 15 yaş arasında, 16 yaşa kadar var. Müsabaka anlamında olan sporcularımız tabii ki şu anda 20-25 yaşında olan sporcularımız da var ama onlar tabii ki çok uzun sürekli gelen sporcularımız. Hatta çoğu şu anda beden eğitiminde okuyor. Ama yeni gelen sporcularımız 5 ile 15 yaş arasında tekvando aktif olarak devam ettirebiliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.